Arkadaşlar merhabalar. Şimdi kuzucuklarım dün yaptığım sütlaçları şimdi yiyecekler. Biz dün dolaba koyduk. Biraz soğumasını istedik. Hadi yiyin kuzucuklarım, puan vereceksiniz bana. Hadi bakalım.
Hmm.
Gerçek puanları. Ciddi misin?
Ben sütlaç sevmem ama.
<laughs> Ciddi misin? Bir tat bakalım.
Ama ben alt kısımlarını severim.
Bir hepsini dene bakalım kaç puan vereceksiniz.
Hmm.
Güzel değil mi?
<laughs> Beğendim.
Ben dün bir tane yedim. İkincisini yememek için kendimi zor tuttum. Bakalım oğlum sence?
Güzel.
Değil mi? Beğendin mi? Gerçek anlamda söyle.
Hmm.
Bu arada ben dün hastalandım. Bugün biraz daha iyiyim. Bugün de biraz oğlum hasta. Evet.
Bence hasta olmuyor. Bana sıra gelmiyor.
Ha, olur mu kızım? Sen de geçenlerde oldun ya. Habire.
Orada biraz küçük.
Evet, biraz kusuyordun hatta.
Akşam oldu.
Oğlum bence sen de beğendin. Değil mi? Normalde benle oğlum sütlacı çok severiz. Kızım normalde sevmez. Kızım bayıldı. <laughs> Kızım.
Hmm.
Ya gördünüz mü? Hadi bakalım arkadaşlar, size de tavsiye ediyorum.
Hmm.
Evde yapın, çocuklarınız sizin yaptığınız tatlıları yesinler. Hem daha temiz hem daha sağlıklı olsun. Değil mi kuzularım?
Aha.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz tatlı keyfine devam edelim. Bay bay.